Antre, bir yapıda genellikle ana giriş kapısının açıldığı bölümdür ve ilk izlenimleri oluşturur. Antre, evin veya dairenin diğer odalarına erişim sağlar ve misafirlerinizi ağırlamak için ideal bir alandır. Antrelerin tasarımı, evin veya apartman dairesinin tarzına ve sahibinin zevkine göre değişebilir. Antreler genellikle dar bir koridor şeklinde olur ve genişliği, insanların rahatça geçebilmesi için en az 1,20 metre olmalıdır. İç mekanda antre, ayakkabılar ve diğer giysiler için depolama alanı da sağlayabilir. Duvarlara asılabilecek birkaç resim veya ayna, antreye görsel bir ilgi noktası sağlayabilir. Antrelerin aydınlatması da önemlidir. Genellikle tavan lambaları veya aplikler kullanılır, ancak antrede güneş ışığından yararlanmak için bir pencere veya cam kapı da eklenebilir. Sonuç olarak, antreler evin veya apartman dairesinin ilk izlenimini oluşturduğu için, tasarımı ve dekorasyonu önemlidir. Genişlik, depolama alanı, aydınlatma ve dekorasyon gibi faktörler, antrenizi işlevsel ve estetik açıdan çekici hale getirmek için düşünülmelidir.